Sevgili dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Efendim bir İbret Aldın mı programımıza daha hamdolsun karşınızdayız. Ee, ve Hazreti İsmail'le olan yolculuğumuza inşallah bugün de devam edeceğiz. Bir önceki programımızda Hazreti İsmail'i müstakil olarak e, konuşmayı arzu etmiştik. Ve e, Mehmet OKUYAN hocamla beraber bir efendim konuşma seyrine başlamıştık. on iki maddelik Kur'an'daki referansları genel anlamda çerçevelediğimizde, ele aldığımızda on iki maddelik bir liste önümüze çıkıyordu. Bunun dört tanesini konuştuk elhamdülillah. Efendim beytin temizliğinin maddi ve manevi yönünü ele aldık. Hazreti İsmail deyince Hazreti İbrahim'le beraber beytin temizliğine efendim memur edilmeleri meselesini ele almıştık. İkincisi beytin yükseltilmesi o temellerinden itibaren. E, bunu hep Kabe'nin temellerinin yükseltilmesi diye zaten biliyoruz ama bir de beytin temsil ettiği değerlerin yükseltilmesi. Tabii temelleri gözeterek yine oradan hareketle yükseltilmesi. Üçüncüsü bağışlanma, fedakarlık talebi. Bunu çok geniş ele aldık. Yani önce sağlıklı bir ben e, anlayışının çok önemli olduğunu, bağışlanmayı önce kendisi için istemeyi, sonra anne babası için, sonra çevresi için bunun ne anlama geldiğini, kendinden başlayarak kendi e, çabanı, gayretini, e, duan, e, fiili duanı ortaya koyduktan sonra dua etmenin, e, kavli dua etmenin lüzumu üzerinde durduk. Salih amel ve ardından yardım isteme denklemini kurduk. Daha sonra bir peygamber ya da peygamberler ne ister diye soru sorduk. Burada da e, zürriyetlerinden gelecek bir Resulün talebi e, istenmesi, yani o risalet çizgisinin devam ettirilmesi anlamında bir talebin, bir duanın ortaya konduğunu söylemiş bulunduk. Efendim beşinci maddeye dair konuşacaklarımız olduğunu söylemiştik. Hocam tekraren hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun.
E, dört madde böyleydi benim hatırladığım kadarıyla.
Evet.
Beşinci maddeden itibaren isterseniz yürüyebiliriz.
Dördüncü madde itibariyle peygamber görevlendirilmesi arzusu dile getiriyor dedik Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail.
Aynen öyle. Evet.
Ama <clears throat> biz peygamberlerin hayatına baktığımız zaman mesela Hazreti Zekeriya'nın kıssasını okuduğumuzda göreceğiz inşallah.
Evet. Evet.
Allahu Teala'dan bir çocuk isteğinde bulunuyor.
Evet.
Fakat bu biraz imkansız denecek kadar zor bir istek. Çünkü kendisi yaşlı başlı, hanımı kısırlaşmış.
Tabii.
Dolayısıyla çocuğun olamayacağı şartlarda bir dua yapınca Cenab-ı Hak ona bir oğul müjdelettiriyor melekleri aracılığıyla.
Evet.
Fakat Hazreti Zekeriya sadece bir çocuk isteğinde bulunmuyor. Nitelikleri üzerinde duruyor. Hatta çocuk ver diye duasında çocuk kelimesini de kullanmıyor.
Hmm.
Bakın çok enteresan şeyler. Yani Kur'an kıssaları bu anlamda gerçekten çok ufuk açıcı ve çok yol gösterici bir mahiyetteler. Gerçekten.
Çok ilginç bir şey var. Sözünüzü kesmiş oluyorum balla. Şimdi ismi de Zekeriya. Yani <laughs> enteresan bir nükte var. Çok yaşlı, düşkün durumda. İsmi de Zekeriya. O böyle bir insan çocuk sahibi olamamış ve ahir ömründe ona Rabbim o niteliklere sahip bir çocuk veriyor.
Evet.
Yani ilginç bir gizli nükte var işin içinde de. O, o da hep ilginç gelir bana.
Evet, evet. Evet.
Evet.
Şimdi diyor ki <clears throat> ve inni khiftul mevaliye min verai. Ya Rabbi, bir önceki ayeti okuyayım. Gâle Rabbi, diyor ki ey Rabbim, inni vehenel azmu minni. İşte benim kemiklerim incelmeye başladı. Veşte'aler re'su şeyben. Saçım başım ağardı. Velem eküm bi duaike rabbi şakiyya. Ya Rabbi, senden isteklerim noktasında hiç mahcup ve mahrum bırakılmadım. Bir azgın muamelesine tabi tutulmadım. Ve inni khiftul mevaliye min verai. Ya Rabbi, ben benden sonra benim arkamdan geleceklerden endişeliyim. Ve kânet imraeti âkiran. Benim eşim de kısır. Fehebli min ledünke. Ya Rabbi, senin katından bana ihsan eyle. Veliyya. Yani fehebli min ledünke gulamen demiyor. Veleden demiyor yani.
Veliyya.
Veliyya. Veli yani birine dost demek. Buradaki velayet bir kulun, hele peygamber bir kulun velayet kelimesi Allah'a dostluğun ötesinde başka bir anlam ifade etmez. Yani çocuk üzerinden değil, nitelikleri üzerinden duasını şekillendiriyor. Sadece veli de demiyor.
Evet. Bu niteliklerden biri.
Evet. Ee, gene, gene Hazreti Zekeriya bu defa Ali İmran suresinin otuz sekizinci ayetinde olacak. Orada diyor ki Kâle Rabbi hebli min ledünke zürriyeten tayyibeten. Ya Rabbi, bana katından tertemiz, arı duru bir nesil ihsan eyle. Zürriyet, tek başına zürriyet demiyor. Tayyibeten, tertemiz, arı duru bir.
Tayyibeten. Sadece çokluk istemiyor, nitelikli çokluk istiyor.
Evet, sadece çocuk istemiyor, niteliği üzerinde duruyor.
Eyvallah.
Meryem suresinde devam ediyor. Milledünke veliyya. Bana, sana dost olacak bir, bir, bir dost bana ihsan eyle diyor. Ki yerisuni ve yerisu min ali Yakube. Hem bana hem Yakup ailesine mirasçı olsun. Yani değerlerimizi sahiplensin. Bu misyonu götürebilecek bir nitelikte olsun. Ve nihayet vec'alhu rabbi radiyya. Ya Rabbi, onu senin razı olacağın bir insan eyle.
Ha, peygamber kıssaları nasıl bir çocuk istemek lazım geldiği noktasında Hazreti Zekeriya örnekliğinden bize bir yol gösterir. Başka örnekler de var ama bir tanesini söyleyelim, yeterli olsun. Bunu şunun için söylüyorum. Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail de bizden sonra gelenlere bir peygamber gönder deyip de sözü bitirmediler.
Niteliklerini sıraladılar.
Niteliklerini sayıyorlar. Şimdi bakın.
Şimdi onu söyleyeceğiz.
Evet, bu nitelikler teker teker ifade edeyim. O arada benzer ayet göndermelerini de yapmak istiyorum. <clears throat> Ee, buradan hemen hatırlatayım, sonra unuturum korkuyorum. Ali İmran suresinin yüz altmış dördüncü ayetini kardeşlerim mümkünse not alsınlar. Bakara suresinin yüz elli birinci ayetini, e, Cuma suresinin ikinci ayetini, Cuma suresinin evet ikinci ayetini, işte aslında bu Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'in nasıl bir peygamber tanımı ortaya koyduklarını vahyin mantığının aynı kaynaktan beslenmesi irtibatını kurarak ortaya koymak istiyorum. Yani Bakara yüz elli birde sayılanlar, Cuma ikide sayılanlar, efendim e, Ali İmran yüz altmış dörtte sayılanlar hep aslında Hazreti İbrahim ile Hazreti İsmail'in ortaya koydukları peygamber portresinin e, müstecap bir dua olduğunun bir ispatıdır.
Evet.
Bakın ne diyor? Estağfirullah. Rabbena ve ba'as fihim rasulen minhum. İçlerinden, içlerinden bir peygamber. Bir defa en başta buradan başlayalım.
Hı hı.
İçlerinden peygamber. Yani böyle e, dışarıdan ithal edilmiş kültürü, medeniyeti, algısı, zihniyeti, gündemi, değerleri toplumla uyuşmayan birinden peygamber göndermiyor.
Bambaşka. Evet, içlerinden.
Kendi içinden, içlerinden peygamber gönderiyor. Aslında bu yabancı eğiticilerin verimli bir eğitim ortaya koyamayacakları noktasında da bize bir yol haritası verir.
Hı.
Ne meselenin eğitim boyutuna baktığınız zaman, yani doku uyuşmazlığınız varsa her konuda anlaşamayacaksanız verim ille de kadük kalacaktır. Arzu edilen sonuç elde edilemeyecektir. Risalet mesela kendileri içlerinden çıkan peygamberi yalanlamış olmalarına rağmen geçmiş nesillere peygamber gönderdiğini beyan ettiği ayetlerde Cenab-ı Hak ve ila semude ehahum saliha ve ila adin ehahum huda huda, yani onlara kardeşleri Salih'i peygamber gönderdik.
Hı hı.
Kardeşleri Hud'u peygamber gönderdik diye böyle bir kardeş göndermesi vardır. Niye? O toplumun içindendir çünkü. Peygamberler yaşadıkları toplumun içinden gönderilirler. Böyle yabancı bir şey E, yabancı bir mantık e, işin içerisinde devreye sokulmamıştır. Bizim Hazreti Peygamberle bizim iletişimimiz noktasında bu ümmetin son peygamberi olması itibariyle burada belli bir ırkı gönderme yapmak durumunda değiliz. Yani onun mesajı bütün insanlığa yöneliktir. Bütün insanlık o anlamda onun rehberliğiyle din adına yürümek durumundadır. Onu son peygamber olması itibariyle böyle ayrı tutuyoruz. Onu da mesela Mekke'ye, Medine'ye ilk muhataplar olması itibariyle yani Arap Yarımadası'na göndermiş olma gerekçesi de gene o toplumun içinden bir peygamber öğretisiyle insanları buluşturma noktasında e, cereyan etmiştir. Öyle kendi içinden bir değeri Cenab-ı Hakk'ın görevlendirmesi peygamberlik sisteminin bir gereğidir. İbrahim suresinin dördüncü ayetinde biz her peygamberi kendi kavminin diliyle gönderdik ki onlara açıklamalı, gerçeği açıklamış olsun diye. Yani bu bir zorunluluktur. Burada Hazreti İbrahim'le Hazreti İsmail'in duasının ilk e, dikkat çekeceğimiz noktası kendi toplumunun içinden bir peygamber görevlendirilmesidir. Birincisi bu. Şimdi nasıl bir peygamber? Yetlu aleyhim ayatike. Ya Rabbi bu peygamber, göndereceğim peygamber onlara senin ayetlerini tilavet edecek olsun. Tilavet etmenin tabi üç tane manası var. Ee, birinci manası aktarmak, tekrarlamak. İkinci manası efendim e, gündeme almak, merkeze taşımak.
Gündeme
Üçüncü manası ise peşinden gitmek, izini sürmek, takip etmek demek idi. Burada sen onlara öyle bir peygamber gönder ki senin ayetlerini onlara tilavet etsin. Yani aktarsın. Yani öğretsin. Yani hayatın merkezine senin ayetlerini almayı onlara efendim prensip olarak belletsin ve onlar neyin peşini süreceklerse onu öğrensinler, ayetlerinin izini takip etsinler. Böyle bir misyonla e, peygamberi tarif ediyor. Bu şu demektir. Bize gelen Hazreti Peygamber de bizim peygamberimiz olması itibariyle biz kendisini takip etmekle yükümlü tutuluyoruz demektir. Peygamberin ayetleri tilaveti, ümmetin ayetleri de peygamberi de takibini zorunlu kılar. O itibarla burada peygamberin onların istediği, Rabbimizin göndermesini dualarına konu edindikleri peygamberin birinci sıfatı Allah'ın ayetlerini ümmete aktarmasıdır. Ümmete tilavet etmesidir. Ümmetin o ayetleri merkeze taşımalarını ve o ayetleri hayatlarında uygulamalarını sağlamaktır. Birinci özellik bu.
birinci özellik. İkinci özellik,
İkinci özellik <clears throat> Biz, biz bir şeye ayet diyorsak, bir şey ayetse e, ayetlerden oluşan bütüne kitap denir. Yani bir şeyin ayeti varsa o şey aslında bir kitaptır. Dolayısıyla burada dikkat çekilen ikinci husus ve yuallimuhumul kitabe. Onlara kitabı öğretiyor olsun. Kitabı öğretsin. Allah'ın peygamberinin ikinci misyonu Kitabullah'ı insanlara öğretmektir. Nasıl öğretecek? Önce kendisi iman edecek, önce kendisi uygulayacak, fedakarlıksa önce kendisi yapacak. O arada ümmet peygamberini örnek almış olacağı için ümmete bu kitabın hem esaslarını hem pratiklerini yaşayarak göstermiş olacak. Kitabın talimi, kitaptaki hakikatleri yaşayarak, gün gelir söyleyerek, gün gelir işaret ederek, gün gelir uygulayarak, gün gelir buyruğa dönüştürerek insanlara hakikatleri öğretir, Kitabullah'ı öğretir. Burada el kitap kelimesi tekil bir kelimedir. El kitap. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bu kitap kelimesi var, kütüp kelimesi var, bir de el kitap kelimesi var. Allahu Teala'nın insanoğluna gönderdiği ilahi prensipler bütünü el kitabın içindedir. Bir kitaptır bu. Peygamberlere o kitabın çeşitli versiyonları, çeşitli dillerde ulaştırılmıştır ama Allah katında kitap bir tanedir. Kütüp kelimesinin çoğul gelmesinin sebebi de o asıl kitabın çeşitli versiyonlara, her peygambere gönderilen kısmına işaret etmesi bakımından bir çoğulluk ifade eder. Yoksa Allah'ın katında kitaplar birden çok filan değil. Bir kitap. Öğretilen kitap bir tane. Bakara suresi yüz yetmiş yedinci ayette, iman esaslarının sayıldığı bir ayette e, der ki Rabbimiz Estağfirullah Leysel birra en tuvellu vucuhekum qibelel meşriki vel mağrib velakinnel birra men amene billahi vel yevmil ahiri vel melaiketi vel kitabi. Kitaba iman edecek. İşte o kitap nedir? Allah'ın bütün peygamberlere gönderdiği ilahi mesajların toplandığı bütünün adıdır.
Evet.
Ha, o kitabın mütekamil hali Kur'an-ı Kerim'dir. Dolayısıyla Kur'an'ı okuyan aslında bütün kitapları okumuş demektir. Çünkü Şuara suresinin yüz doksan altıncı ayetinde Kur'ani prensiplerin önceki ilahi mesajlarda da bulunduğunu bize haber veriyor. Ve innehu lefi zübüril evvelin.
Evet.
Bu kitap öncekilerin sahifelerinde de bulunuyordu. Öyleyse Allahu Teala falanca filanca kitabı niye muhafaza etmedi de sadece Kur'an'ı muhafaza etti diye böyle bir soru sorulur. Sanki çok büyük bir şey yakalamışlar gibi. İnna nahnu nezzelne zikre ve inna lehu lehafizun. Zikri indiren biziz, onu koruyacak olan da elbette biziz.
Kocuk.
Ha, Kur'an'ı korudu, diğerlerini niye korumadı? Kur'an'ı korumak, diğerlerini de korumak demektir zaten.
Çünkü kitap aslında Allah katında birdir.
Bir tanedir. Evet. Din, İslam tektir. Allah katında kitap da tektir.
Aynen öyle.
Dolayısıyla peygamberler o kitabın çeşitli versiyonları, çeşitli bölümleri, çeşitli dillerde zaman zaman gönderilmiştir. Onun için kütüp kelimesi çoğul gelir zaman zaman ama imana konu olan ayetlerde o kütüp kelimesinin kitap manasına geldiğinin pek çok delili vardır.
Kitap.
İşte biri de burada okuduğumuz ayeti kerimedir. Diğeri de Bakara suresi yüz yetmiş yedinci ayeti kerimedir. Evet, kitabı onlara öğretsin, talim etsin.
Evet.
Vel hikmete, hikmeti de onlara öğretsin. Şimdi hikmet denince de böyle sanki hikmet vahiyden, Kur'an'dan, ilahi kitaptan başka bir şeymiş gibi böyle sunumlar vardır.
Hı hı.
Hatta işte hikmet sünnettir diye böyle bir açılım yapılır. Böyle halbuki hikmet her peygambere Rabbimizin ihsan ettiği bir muhakeme özelliği olarak algılanır. Çünkü bu kitapla beraber gelir. Yani kitap aynı zamanda bir muhakemeli insan tarafından aktarılırsa, uygulanırsa pratiğe dökülmüş olur. Yoksa hikmeti kitaptan ayrı bir şeymiş gibi görürseniz bu defa bir peygamberin kitap harici başka vahiylerle de ümmeti bilgilendirdiği ya da bilgilendirmek zorunda olduğu gibi bir anlam çıkar ama Kur'an'da bu hikmet kelimesinin geçtiği yerler böyle farklı bir şeymiş manasını elde etmemize müsait değildir. Buradaki el hikme kelimesi her peygambere verilen ilahi mesajın o peygamber tarafından muhakemeli bir şekilde ümmete duyurulması, aktarılması yeteneğidir. Hatta şöyle diyelim, hikmet her peygamberin kendisine gönderilen ilahi kitabı uygulama biçimidir, yorumlama biçimidir, faaliyete, pratiğe dökme biçimidir.
Dökme biçimidir.
Bunların bütün hepsinin ötesinde aslında hikmet kitabın bir özelliği olarak da görülebilir. Yani peygamber ümmetine kitabı öğretecek. Yani o kitap aynı zamanda hikmettir. Yani içinde hikmetli şeyler vardır. Boş şeyler yoktur. Lüzumsuz şeyler yoktur. Malayani işler yoktur. Kitap hikmeti de içeren, çeşitli özelliklerinden biri de hikmet olan bir kavram olarak görülmelidir. Vahiyden, Kitabullah'tan ayrı bir mekanizmanın sahibi olarak görmek doğru değil. Peygamberimizin uygulamaları bir hikmet olarak algılanabilir. Ancak onlar kitabın bir özelliği olarak görülmelidir.
Evet.
Kitaptan ayrı bir mekanizma olarak görülmemelidir.
Görülmemelidir. Ayrı bir kulvar gibi ele alınmamalıdır.
Algılanmamalıdır. Evet.
Bu niteliklerin sonuncusu muydu?
Bir tane daha var.
Bir tane daha var.
Bir tane daha var. Yani ayetlerin tilavet edilmesi, aktarılması, öğretilmesi, kitabın ve hikmetin talim edilmesi, o da öğretilmesi.
Edilmesi.
Üçüncüsü ise bütün bunların maksadını verir. Ve yüzekkihim. Peygamber onları böylece hem inançta arızalardan hem uygulamada günahlardan arındıracak. Yani nasıl arınacaklarını onlara öğretecek. Bu işte peygamberlerin üsve-i hasene oluşlarının bir başka ifade biçimidir.
Evet.
Kendisi arınacak ki arınmanın nasıl olduğu noktasında ümmete örnek olabilsin. İşte peygamberlerin bütününün özellikleri budur.
Evet.
Tilavet, talim ve tezkiye. Yani Allah'ın ayetleri aktarılacak.
Evet.
Allah'ın kitabı, hikmet içerikli esasların sahibi kitabı öğretilecek ve böylece insanlar kendilerini arındırmaya gayret edecekler. İnsanlar nasıl arınacakları noktasında peygamberin örnekliğine müracaat edecekler. Onun izini takip edecekler. İstedikleri bu. T.
Tilavet, talim, tezkiye.
Evet, tilavet, talim, tezkiye, üç T.
üç T. üç T.
Böyle diğer okuduğum ayetleri de bu manada ille de bir daha hatırlatmak isterim. Bakara yüz elli bir, Ali İmran yüz altmış dört, Cuma iki ve bu ayet Kur'an'da peygamberlerin misyonunu ortaya koyan, bütün peygamberlerle alakalı misyonu ortaya koyan e, bir çerçeve e, bilinci kazandırmayı hedefler. Ve bu duasının sonunda der ki Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail, inneke entel azizul hakim. Ya Rabbi sensin, sadece sensin her şeyden üstün olan.
İzzet ve hikmet.
İzzetin kaynağı sensin. Yani bir onur, bir şeref, bir haysiyet aranıyorsa bunun sadece sende olduğunu herkes bilsin. Bir anlamı budur. İkincisi ise aziz olan sensin. Yani en güçlü olan sensin. Alt edilemeyecek gücün, kuvvetin sahibi olan sadece sensin. Yani kime peygamberlik vereceğin noktasında bir danışmanın yok. Birini peygamber olarak belirlediğinde bir başkasının buna karşı çıkma hakkı yok. Kimi peygamber görevlendirecekse o aziz olan Allah'ın kararıdır. El-Hakim, bu karar aynı zamanda hikmet içeren bir karardır. Rabbimiz hiç kimseye hak etmeyen, üstesinden gelemeyecek bir görevi asla vermez peygamberlik anlamında.
Eyvallah.
Kime peygamberlik verilmişse o o noktada doğru bir seçimdir ve o görevini bir hakkın yerine getirmiş olacaktır.
Getirmiştir.
Hazreti İbrahim'le Hazreti İsmail'in e, beraber dualarına konu edindikleri e, meselelerden biri de onu tanıtan bağlamda beşinci madde bu ifadelerle özetlenebilir.
Evet. Altıyı da biraz konuşalım. Sonra bir mola vereceğiz hocam zaten.
Hı hı.
Altıyı da azıcık açalım.
Açalım. Şimdi bir şey, önemli bir şey söyleyelim altı ile alakalı. Yusuf Bey, böyle genelde genel algımız e, itibariyle söylüyorum. Yani böyle peygamberlerin bir bölümüne sanki vahiy gelmemiş gibi, sanki peygamberlerin bir bölümüne kitap gelmemiş gibi, bir bölümünü sadece nübüvvetin, bir bölümünü sadece risaletin muhatabı gibi gören algılar vardır.
Evet.
Yani kültürümüze böyle yerleşmiş kabuller vardır.
İşte suhuf var, kitap var, hiçbir şey gelmeyenler var.
Önceki kitapla idare eden, yani onun ahkamını uygulayanlar var filan vesaire.
Ha. Edenler var.
Bu vahiy alan suhuflara muhatap kılınan peygamberler noktasında da belli isimler zikredilir.
Zikredilir, evet.
İşte Tevrat Hazreti Musa'ya, ki bu doğru bir bilgi değildir. Tevrat bütün İsrailoğullarına gönderilen ilahi mesajın bütününün adıdır. Kur'an-ı Kerim'in hiçbir yerinde Tevrat'ın Hazreti Musa'ya verildiğine dair hiçbir ifade yoktur.
Hı.
Hazreti Musa'ya verilen beyinattır, kitaptır, el kitaptır yani.
Evet.
Tevratsa İsrailoğulları ile alakalı.
İşte bir hmm.
Bütün İsrailoğlu peygamberlerine gönderilen mesajların bütününün adıdır Tevrat.
Ha. Üst çatı.
Evet, çatı bir kavram Tevrat. Hmm. Bir Tevrat'ın adı geçer. İşte bir İncil'in adı geçer, geçer.
İncil.
İncil'den önce bir de Zebur'un adı geçer. Davut peygamberle alakalı.
Mezamir geçiyor mu hocam? Mezmur.
Mezmur değil de Zübur diye geçiyor.
Zubur geçiyor. Ha.
Evet, Zübur ve Zebur yani. Zebur ve Ateyna Davud'e Zebura ee, geçiyor.
Zebur. Zebura. Hı hı.
O da birkaç ayette var. Enbiya suresinde var, İsra suresinde var. Şimdi okuyacağım e, Nisa suresinde var. E, Kur'an-ı Kerim Hazreti Peygamber dört büyük kitap olarak bunlar sayılıyor.
Hı hı.
Tevrat, Zebur, İncil, Kur'an-ı Kerim dört kitap. Bir de yüz sahifeden söz ediyor. İşte bunların Hazreti İbrahim'e, Hazreti Adem'e, Hazreti Şiit'e filan verilen böyle e, yüze tamamlanan bir sayı var.
İbrahim.
Sanki diğerlerine suhuf verilmemiş, sanki diğerlerine kitap verilmemiş, sanki diğerlerine vahiy ulaştırılmamış gibi bir algı var zihinlerde.
Vahiy gelmemiş.
Şimdi bakın, bu algıyı Kur'an'a bir vuralım bakalım. Bakalım Kur'an böyle, ne, böyle mi diyor yani? İki grup ayet okuyacağım. Ee, bu ayetlerle bu meselenin açığa çıkacağı kanaatindeyim. Hazreti İsmail özelinden söylüyorum. Sayacağım ayet, ayetlerin içerisindeki peygamberler tarihinin bir özeti bağlamında Hazreti İsmail de içlerinde yer aldığı için bunu söylüyorum. Buyuruyor ki Rabbimiz Nisa suresi yüz altmış üçüncü ayette. Estağfirullah. İnna evhayna ileyke kema evhayna ila Nuhin ve nebiyyine min ba'dihi. Biz sana vahyettik.
Daha önce Nuh'a ve ondan sonra gelen peygamberlere, nebilere ve nebiyyine kema evhayna ila Nuhin, Nuh'a vahyettiğimiz gibi ve nebiyyine, nebilere de min ba'di, tabi.
Vahyettik.
Demek ki nebiler vahiy alıyormuş. Bir. Vahiy almayan adam peygamber diye nitelendirilemez. Böyle bir şey yok. Nereden bilecek adam peygamber olduğunu yani? İlla vahiy alıyor olması lazım. Şimdi bakın. Bu genel ifadeden sonra bir liste veriyor Allahu Teala. Ve evhayna ila İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a ve Yakub'e vel Esbatı ve İsa ve Eyyub'e ve Yunus'e ve Harun'e ve Süleyman'e.
Yakup. Hmm.
On tane peygamber sayıyor. Bunlara da vahyettik diyor. Demek ki Hazreti İsmail de vahiy alan peygamberlerden biridir.
Evet.
Almış. Hmm. Ve ateyna Davud'e zebura. Ve nihayet biz Davud'a da Zebur'u vermiştik. Bu on birinci peygamber. Hazreti Nuh'u sayarsanız on iki böyle sayıyor. Başta Hazreti Peygamber dedi on üç. Bir peygamber sayısı var burada. Şimdi yüz altmış dördüncü ayette buyuruyor ki Estağfirullah. Ve rusulen kad kasasnahum aleyke min kablu ve rusulen lem naksushum aleyke. Vahyettiğimiz peygamberler sana daha önce kıssasını anlattıklarımız da var. Rusul olarak kıssasını sana anlatmadıklarımız da var diyor.
Ha.
Ve kıssası anlatılıp burada sayılmayan peygamberler de vahiy almıştır. Kıssası anlatılmayan peygamberler de vahiy almıştır. Bakın burada devam eden, yani yüz altmış dördüncü ayette vahye muhatap olan peygamberler için Rusul kelimesi kullanılıyor. Ama yüz altmış üçüncü ayetin başında ve nebiyyine diye nebi kelimesi kullanılıyor. Demek ki vahye muhatap olma noktasında nebi de Resul de aynı durumdadır. İkisi de her peygamberin sıfatıdır.
Evet.
Ben öteden beri şuna son derece karşıyım. Yani bir peygamber, bazı peygamberler nebidir, bazı peygamberler Resuldür. E öyleyse her Resul nebidir ama her nebi Resul değildir.
Ama her nebi Resul değildir.
Çünkü her nebi kitap almış olmayabilir. Önceki peygamberin kitabıyla efendim tebliğde bulunuyordu falan. Bu doğru değil.
Amel etmiştir.
Bu doğru değil, işte bu ayet bunun doğru olmadığını bir ispat. Daha bir sürü ayet var. Yani konu tek başına olsa otuz tane kırk tane ayet okurum. Ama konu o değil. Tek başına oraya girmek istemiyorum.
Eyvallah.
Şimdi bir ayet daha var. Hani aslında başka ayetler de var ama kardeşlerim takip ediyorlardır. Mü'min suresi yetmiş sekizinci ayeti var. Bu bağlamda Nisa yüz altmış üç yüz altmış dört ile Mü'min yetmiş sekizi aynı potada okumalarını isterim.
Onu da söyleyelim, ara vereceğiz hocam.
Ee, o zaman onu onu söylemeyelim. O, ona gitmiyorum ben.
Hı.
Ara vereceksek verelim çünkü uzun bir ayet okuyacağım burada şimdi.
Hı. Tamam. O zaman ara verelim hocam.
Uz-, uzun bir ayet, uzun bir ayet değil, bir ayet grubu okuyacağım En'am suresinden.
Gene altıncı maddeye tahallük ediyor değil mi bu?
Yok, be, ha evet, altıncı madde.
Hazreti İsmail'le değil. Tamam. altıncı maddenin açılımı.
Yani Hazreti İsmail de vahye muhatap olan peygamberlerdendi. Böyle eskiden bildiğimiz gibi dört tane peygambere kitap geldi, dört tane peygambere suhuf geldi, gerisine bir şey gelmedi. Hayır, bu doğru değil. Bunu Kur'an aynasında yeniden düşündüğümüz zaman
Bunlar büyük kitabın parçalarını her zaman aldılar. O tek kitap çünkü.
evet tabii her zaman, her zaman vahye muhatap oldular.
Allah katında indallah kitap tek.
Evet.
Eyvallah. Peki. Kısa bir mola. Moladan sonra devam edeceğiz.